Anne, bu yediğim yemeğin ismi ne? Çok lezzetliymiş.
Anneciğim, size Gaziantep'e özgü beyran pişirdim.
Oo anne, ismi çok havalı. Bunun içinde ne var? Bayıldım, bayıldım.
Anneciğim, bu yemeğin içinde kelle var, ayak var, işkembe var, her şey var içinde. Nohut da var, çok lezzetli şifa deposu.
Ne? İçinde kelle mi var, ayak mı var? Anne, sen ne diyorsun?
Anneciğim, bunun Çinlilikle ne alakası var? Bu bizim yöresel yemeğimiz. Bak, kışın en çok bunlar yenir. Şifa deposu, şunun güzelliğine bak, yağına bak. Üşümemen için, hasta olmaman için yaptım anneciğim. Ne var bunda?
Anne, sen bize ne diyorsun? Biz Çinli miyiz? Ya anne, senin yüzünden korona olacağız. Sanki yarası da yersin.
Kız, ne alakası var? Niye öyle bir şey dedin? Niye korona olalım? Bu zaten korona karşıtı, şifa diyorum.
Ya anne, bütün gün dünya korona oldu ama sen hala bunları yiyorsun.